Sana alkış yok anca finger snap.
Herkese merhaba. Bugün beraber cümlenin ögelerinde soru çözümü yapacağız. Size cümlenin ögelerini anlattım, beraber işledik. Şimdi de tam olarak oturması için nerede ne yapmamız gerektiğini anlamak için soru çözeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. İlk sorumuzu hemen okuyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili nesne vardır demişim. Belirtili nesne demişim. Biz belirtili nesneyi nasıl buluyorduk? Cümlede önce yüklemi bulacağım. Yükleme neyi ve kimi sorularını soracağım. Cevap aldığım benim belirtili nesnemdir. Hemen cümlemi okuyorum. Yarın akşam bize geleceğini öğrendim demişim. Öğrendim benim neyim? Yüklemim. Şöyle. Peki yükleme soruyorum. Kim öğrendi? Ben. Önce bir özneyi de bulun ki kafanız karışmasın. İlkinde ben böyle çözeyim ki hani çözerken hocam nasıl çözüyoruz otursun kafanıza. Sonra direkt çünkü net soruları soracağım. Ama ilk örneğimde nasıl bir sıralamada ilerlediğimizi görmeniz için sırayla ilerliyorum. Öğrendim, yüklem. Kim öğrendi? Ben. Cümlede yok. Gizli özne ama yine de soruyorum. Neyi öğrendim dediğimde yarın akşam bize geleceğini diyorum. Bakın yarın akşam bize geleceği ayrılmaz. Yarın akşam bize geleceğini diyorsam neyi kimi neydi? Bize nesneyi bulduruyordu. O zaman benim cevabım burası olabilir. Ben yine de diğer şıklara bakıyorum. Ailesine iyi davrandığı için sevilirdi demişim. Sevilirdi ne? Benim yüklemim. Niçin sevilirdi dediğimde ne diyorsunuz? Ailesine iyi davrandığı için. Niçin sorusu benim neyi sorumdu? Zarf tümleci sorumdu. Hemen buraya da bir zarf tümleci yazıyorum. Peki bu ödev için çok çalıştı diyorum. Çalıştı benim neyim? Yüklemim. Niçin çalıştı dediğimde bu ödev için diyorsunuz. Bu ödev için yine benim zarf tümlecim. Peki ne kadar çalıştı dediğimde çok diyorsunuz. Çok nedir? Yine zarf tümlecidir. Bir cümlede aynı ögeden birden fazla olabilir. Buna da dikkat edin. İlla tek olmak zorunda değil. Evden koşarak geldi demişiz. Geldi benim neyim? Yüklemim. Nereden? Evden diyorsunuz. Nereden? Bize neydi? ED'den. Dikkat edersiniz. Nereden dediğim zaman bana neyi bulduruyordu? Dolaylı tümleci bulduruyordu. Burada dolaylı tümleç var evden. Peki nasıl geldi dediğimde nasıl sorusu bana neyi bulduruyordu? Zarf tümlecine nasıl geldi? Koşarak geldi diyorsunuz. Burası da nedir? Zarf tümlecidir. O zaman benim cevabım nerede? A şıkkında. Bakın yarın bize geleceğini dediğim zaman neyi kimi sorusuna cevap verdiği için nesne buradadır.
Hemen diğer soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin öge sıralanışı özne, belirtili nesne, yüklem şeklindedir demiş. Bakın özne, belirtili nesne, yüklem şeklinde bulacağım. Hemen ögelerimizi ayıralım ilk şıkkı. Yurt dışından gelen kuzenlerim dün gece gittiler demişim. Şimdi gittiler ne? Benim yüklemim. Gidenler kim? Kimler gitti? Yurt dışından gelen kuzenlerim benim öznem oluyor. Buraya özne alıyorum. Peki ne zaman dediğimde ne diyorsunuz? Dün gece. Ne zaman benim ne sorumdu? Zarf tümleci sorumdu. O zaman bu şık benim doğru cevabım olamaz. Çünkü özne, belirtili nesne, yüklem demişiz. Bu şıkkı geçtim. Evinin başına gelenleri ona ben anlattım demiş. Anlattım, yüklemim. Anlatan kim? Ben. Öznem. Kime dediğiniz zaman ne diyoruz? Ona. Kime, neye, ne sorusuydu dolaylı tümleç. Burada ne var? Dolaylı tümleç var. Neyi anlattım? Evinin başına gelenleri. Neyi, kimi, neydi? Belirtili nesneydi. Burası da beyli nesne. Hemen şöyle beyli yazsam anlarsınız bence. Bu da değil. Neden ben özne, belirtili nesne, yüklem arıyordum, dikkat edersiniz. Kar yağınca herkes hızla içeri kaçtı demişim. Kaçtı benim yüklemim. Kaçanlar kim? Kaçan kim diyorsunuz? Hemen özneyi bulun. Herkes. Herkes benim öznem. Nasıl kaçtı dediğimde ne diyorsunuz? Hızla. Nasıl sorusu zarf tümleci. Nere kaçtı dediğimde bakın ek yok. İçeriye dışarıya demiyor. Direkt içeri diyor nere dediğinizde. O zaman içeri benim zarf tümlecim. Buraya dikkat edin. Peki ne zaman? Kar yağınca. Yine burası da zarf tümleci. Bu da benim cevabım değil. Besteci en güzel şiirlerini deniz kenarındaki müstakil evde karanlık gecelerde yazdığını söylüyor cümlem. Söylüyor yüklemim. Söyleyen kim? Besteci. Öznemi bulduk. Neyi söylüyor? En güzel şiirlerini deniz kenarındaki müstakil evde karanlık gecelerde yazdığını. Bakın bunun hepsi benim belirtili nesnem. Sıralamaya baktığımızda benden istediğini buldum mu? Buldum. Öznem, belirtili nesnem ve zarf tümlecim. Cevabım burası. Diğer soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne ve yüklemden oluşmaktadır diyor. Bakalım. Hemen. Ben yine aklımı kaybettim demişim. Ben yine aklımı kaybettim. Kaybettim benim neyim? Yüklemim. Kaybeden kim? Ben. Öznem.
Neyi kaybettim? Aklımı. Belirtili nesne. Nasıl? Yine zarf tümleci. İstediğimiz cevap bu mu? Değil. Derse girmediğinden konuları arkadaşına soracaktı. Soracaktı yüklem. Neden, niçin dediğinizde ne diyorsunuz? Derse girmediğinden bir sebep belirttiği için nedir? Zarf tümlecidir. Neyi soracaktı? Konuları diyorsunuz. Neyi neydi? Belirtili nesnemdi. Kime soracaktı? Arkadaşına. Kime dediğim zaman kime, neye, nedir? Dolaylı tümleçtir. Bu da benim cevabım olamaz. Yanımızdan ayrıldıktan sonra sana ulaşamadık demiş. Ulaşamadık yüklem. Ulaşamayan kim? Ben cümlede yok ama öznem var. Kime, sana, kime, neye, ne sorumlu? Dolaylı tümleç. Ne zaman ulaşamadık? Yanımızdan ayrıldıktan sonra. Ne zaman bana neyi bulduruyordu? Zarf tümlecini. Hemen buraya da zarf tümleci yazıyorum. Bu da benim cevabım değil. Köpekler en sevdiğim canlılardır demişim. Benim yüklemim ne? En sevdiğim canlılardır. Bu arada benim en sevdiğim canlılar gerçekten köpeklerdir. Çok severim. En sevdiğim canlılardır ne? Yüklem. En sevdiğim canlılar kim, ne dediğimde ne diyorsunuz? Köpekler özne. Dikkat ederseniz özne ve yüklemden oluşan cevap burası. Bir de şunu söyleyeyim size. Genelde özne ve yüklemden oluşan cümleler isim cümlelerinde daha çok verilir. Bu da aklınıza kalsın. Diğer soruya geçiyorum. Yukarıdaki cümlede öge dizilişi hangi şıkta doğru sırayla verilmiştir diyorum. Yani ne yapacağım? Yukarıdakilerini ögelerini ayıracağım. Aşağıda da aynı şekilde bulmam gerekiyor. Şimdi müziği çok yüksek sesle dinliyorsun demişim. Dinliyorsun benim neyim? Yüklemim. Neyi? Müziği diyorsunuz. Neyi müziği dediğim zaman neyi kimi sorum neydi? Belirtili nesneydi. Hemen burası da belirtili nesne. Nasıl? Çok yüksek sesle. Burası da nedir? Zarf tümlecidir. Hangi şıkta verilmiş bu? Bakıyorum hemen. Belirtili nesne, zarf tümleci, yüklem, D şıkkı. Diğer soruma geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç yoktur demişim. E, D, D'ne dikkat edin. Dolaylı tümleç diyorsa bunlar vardır. Dolaylı tümleç diyorum ama olmayanı bulacağım. Lütfen soru kökünü okuyun, karıştırmayın, hata yapmayın. Kardeşi ona sürpriz hazırlamış dedim. Hazırlamış benim neyim? Yüklemim. Hazırlayan kim? Kardeşi, öznem. Kime? Ona, dolaylı tümleç.
Ne hazırlamış? Sürpriz, belirtisiz nesnem. Şöyle B'siz yazarsam bence anlarsınız. Şimdi burada dolaylı tümlecim var mı? Var. O zaman cevabım bu olamaz. Akşamüstü sahilde yürüyordum demiş. Yürüyordum yüklem. En sevdiğimiz aktivite. Akşamüstü sahilde yürüyordum. Yürüyordum yüklem. Ne zaman? Akşamüstü. Zaman belirttiği için ne dedik? Zarf tümleci nerede? De bakın sahilde. Nedir? Dolaylı tümlecim zaten var. Kendini belli ediyor. Bu da değil cevabım. Onlar her yaz yeni bir şehre seyahat eder. Ne kadar güzel. Seyahat eder yüklem. Eden kim? Onlar. Benim öznem. Ne zaman? Her yaz diyorsunuz. Ne zaman sorum nedir? Zarf tümlecidir. Nereye? Yeni bir şehre. Nereye diyorsam nedir? Dolaylı tümleçtir. Burada da dolaylı tümleç var. O zaman benim cevabım burası da değil. Yolculuk sırasında soğuk kahve içtim demiş. İçtim yüklem. Bir dakika. İçtim yüklem. İçen kim? Benim. Cümlede yok ama yine de sorun. Ne zaman? Yolculuk sırasında ne zaman diyorsam burada zarf tümleci var. Ne içtim? Soğuk kahve. Yazımızın vazgeçilmezi. Soğuk kahve diyorsam ne içtim? Soğuk kahve dediğiniz için bu da belirtisiz nesnedir. Cümlede dikkat ettiyseniz dolaylı tümleç yok. O yüzden benim cevabım da burası. Diğer soruya geçiyorum. Yoldan geçenler kırmızı arabaya bakıyordu cümlem. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öge dizişi yukarıdaki cümleyle aynıdır, yukarıdaki gibidir demişim. O zaman ne yapacağım ben? Yukarıdaki cümleyi ögelerini ayıracağım. Sonra aşağıda yine ögeleri ayırıp aynı dizilişi bulacağım. Şimdi bakıyordu benim neyim? Yüklemim. Bakan kim? Ben cümlede bakıyordu. Bakan kim? O. Cümlede yok ama siz yine de özneyi bulun. Yoldan geçenler kırmızı, pardon var cümlede. Yoldan geçenler kırmızı arabaya bakıyordu dedik. Bakıyordu. Bakanlar kim? Yoldan geçenler benim neyim? Öznem. Neye bakıyordu? Kırmızı arabaya diyoruz. Neye? Kime? Dolaylı tümleç sorusu biliyorsunuz ki. O zaman özne, dolaylı tümleç, yüklem sıralaması olan bir şık bulmam gerekiyor. Hemen A şıkkına bakıyorum. Yanındaki kitabı bana hediye etti. Hediye etti yüklemi biliyorsunuz ki böyle etmek, olmak, kılmak ayıramam. Beraber alıyorum. Hediye etti benim yüklemim. Hediye eden kim o diyebilirsiniz. Cümlede yok ama yine de sorun. Kime, bana, kime diyorsam dolaylı tümleçtir. Zaten bu sıralamada dikkat ederseniz özne ilkinde olmadığı için cevap bu olamaz ama yine de biz ögelerini ayıralım. Hediye etti. Neyi? Yanındaki kitabı, bunu da ayıramam. Yanındaki kitabı ne? Neyi dediğim için burası da nedir? Belirtili nesnedir.
Cevabım bu olamaz. Akşamüstü beni evin önünden alacaklar demişim. Alacaklar ne? Yüklem. Ne zaman? Akşamüstü. Bakın akşamüstü zarf tümleci, sıralamamda ilk özne olması gerekmiyor muydu? Cevabım bu değil. Siz bunu normalde sınavda eleyebilirsiniz. Ama ben sizin öge ayrımını iyice anlamanız için tek tek hepsini ayıracağım. Alacaklar ne zaman? Akşamüstü kimi? Beni, kimi neyi belirtili nesne. Nereden? Evin önünden. Dolaylı tümleç. Çocuk bağıra bağıra ağladı demişim. Ağladı benim neyim? Yüklemim. Ağlayan kim? Çocuk benim öznem. Nasıl ağladı? Bağıra bağıra nedir? Zarf tümleci. Bu da olamaz. Dolaylı tümleç arıyordum. Çocukların sesi bize geliyordu. Geliyordu yüklem. Gelen ne? Kim? Çocukların sesi öznem. Kime? Bize. Kime sorun bana neyi buldurur? Dolaylı tümleç. O zaman benim cevabım bakın burası üsttekiyle aynı öge dizilişine sahip. Hemen diğer soruya geçiyorum. Yukarıdaki altı çizili kelime hangi ögedir demişim. Her akşam bir saat kitap okurum demişim. Altı çizili ögem ne? Kitap, dikkat ederseniz. Okurum. Okuyan kim? Ben. Bakın önce bunu sorun. Özneyi bulun çünkü özneyi bulmazsanız kitaba özne deyip hata yapıp bu soruda yanlış yapabilirsiniz. Önce özne sonra nesne, karıştırmayın ki düşmeyin. Her akşam bir saat kitap okurum. Okuyan kim? Ben. Özneyi buldum mu? Tamam. O zaman ne diyeceğim? Ne okurum? Kitap. Çünkü ne sorusu biliyorsunuz özneye de cevap veriyor. Karıştırmamak için sıralamaya uyun. Ne okurum? Kitap. Benim altı çizili kelimenin cevabı verdi mi? Verdi. O zaman altı çizili kelimem ne? Ne sorusu neydi? Belirtisiz nesneydi. Cevabımı buldum. Devam ediyorum. Yukarıdaki cümlenin öge sıralaması hangi seçenekte doğru verilmiştir dedik. Hemen sıralayalım. Çocukları aşağıya indirelim. İndirelim yüklem. Kimi? Çocukları kimi neyi neydi? Beyli nesneydi. Beyli yazıyorum buraya. Nereye? Aşağıya. Bakın. Şuna çok dikkat edin. Nere? Aşağı deseydim zarf tümleciydi. Ben ne dedim? Nereye dedim? Aşağıya dediniz. Ek almış mı? Sadece aşağı şeklinde olsaydı zarf tümleci olurdu ki ilk şıkkada zaten direkt zarf tümlecini koymuşlar ki siz kafanız karışıp düşebilin. Buna düşmeyin. Ne diyoruz? Aşağıya diyorsam bir ek almışsa ve aldığı eklene dolaylı tümleç sorusuna cevap veriyor. Aşağıya diyorum. O zaman benim sıralamam aşağıya diyorsam nedir? Burası dolaylı tümleçtir. Lütfen burada dikkatli olun. Cevabım ne? Nesne yer tamlayıcısı da diyebiliriz. Biliyorsunuz ki dolaylı tümlecin diğer adı yer tamlayıcısı. Nesne yer tamlayıcısı yüklem.
Diğer soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde vurgu yer tamlayıcısıdır? Şimdi hocam ben vurguyu hatırlayamadım diyorsanız hemen size bir özet geçiyorum. Vurgu diyorsa ne yapıyorduk? İki şeye dikkat ediyorduk. Birincisi, eğer isim cümlesi ise vurgu yüklemdir isim cümlesi ise. Fiil cümlesi ise vurgum benim yüklemin yanındaki ögedir. Buna göre çözeceğiz. Hemen bakalım şıklara. Abim İstanbul'a dün gitti demişim. Benim yüklemim ne? Gitti. Fiil mi? Fiil. Fiil cümlesi ise ne yapacağım? Hemen yanındaki ögeye bakacağım. İstediğim burada mı? Ne zaman gitti? Dün diyorsunuz. Ne zaman sorusu ne? Zarf tümleci. Vurgu burada nerede? Zarf tümlecinde. Bu benim cevabım değil. Dün İstanbul'a giden abimdi demişsiniz. Yüklemim ne oldu? İsim oldu. Yüklemim isimse vurgum nerede? Yüklemde. Bu zaten olamaz. Abim dün İstanbul'a gitti demişiz. Yüklemim ne? Fiil. Tamam, o zaman yanındaki ögeyi bulmam lazım. Nereye? İstanbul'a diyorsun. Nereye benim ne sorum? Dolaylı tümleç. Vurgu fiilse yüklemin yanındaki miydi? Evet. Yüklemin yanındaki dolaylı tümleç mi? Evet. O zaman benden istediği burası. Benim cevabım burada. Yine de diğer şıkka bakalım. Dün İstanbul'a giden Ali'dir demişim. Zaten isim cümlesi ise vurgu yüklemde midir? Evet, cevabım olamaz. Diğer soruya geçtim. Yukarıdaki cümlenin öznesi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Öznesi. Ne istiyor bizden yani? Cümle ögelerini ayırın, özneyi bulun. Aşağıdaki seçenekte özne hangi şekilde doğru verilmiştir? Hemen bakalım. Çocukları sınav sürecindeki stres korkutmaktadır benim cümlem. Şimdi yüklemim ne? Korkutmaktadır benim yüklemim. Korkutan kim, ne sorusunu soruyorum. Cevabım ne? Sınav sürecindeki stres. Bakın öznem bu. Sınav sürecindeki stres. Sadece stres alamam. Zaten çocukları alamam. Neyi, kimi diyorum? Çocukları diyorsunuz. Çocukları nesne. Alamam. A şıkkı zaten elendi. Korkutmaktadır yüklem. B şıkkı da eleniyor. Sadece stres alamam. Dikkat edin, sınav sürecindeki stres şeklinde almam gerekiyor. O yüzden benim cevabım D'dir. Bunu ayıramıyorum. Öznem burası. Buna da dikkat edin. Şimdi bu uzun yolu yürüyerek gelmiş. Cümlesinde hangi öge yoktur demişim. Yani şıklarda yukarıdakilerden hangisi yok ona bakacağız. Hemen ögelerini ayırayım. Bu uzun yolu yürüyerek gelmiş. Gelmiş yüklem. Neye, kimi gelmiş diyorsunuz. Bu uzun yolu diyorsun. Neye, kimi, neydi? Belirtili nesneydi. Nasıl gelmiş? Yürüyerek. Yürüyerek de nedir? Nasıl sorusuna cevap verdiği için zarf tümleci. Şıklarımıza bakıyoruz. Belirtili nesne var mı? Var. Zarf tümleci var mı? Var. Yüklem var mı? Var. D şıkkında yer tamlayıcısı demiş. Yer tamlayıcısı var mıydı cümlede? Yoktu. O zaman cevabım burası.
Diğer soruya geçiyorum. Leyla öğretmen en sevdiğim öğretmendir demişiz. Şimdi en sevdiğim öğretmendir yüklemim. Bunu ayıramıyorum. Böylece yüklem kabul ediyorum. En sevdiğim öğretmen kim? Leyla öğretmen diyorsunuz. Burası da özne. Nasıl bu öge sıralanışım? Özne ve yüklemden oluşmakta. Dikkat ederseniz yine isim cümlesi. Cevabım burası. Devam edelim. Şimdi meslekte 10 yılını dolduran kişilere altın hediye etti cümlesini ögelerini ayırmamızı istiyor. Hemen ayıralım. Hediye etti. Bir alıyoruz biliyorsunuz ki ayıramam. Ne hediye eden kim o? Bunu söyleyin ki nesneyi bulurken kafanız karışmasın. Cümlede yok ama yine de bulun. Söylüyorum sıralanışı bak. Her seferinde tekrar ediyorum. Lütfen siz de böyle yapın. Hediye etti. Ne hediye etti peki? Altın. Burası ne oluyor benim? Altın belirtisiz nesnem ne sorusuna cevap veriyor. Kime dediğim zaman ne diyorsunuz? Meslekte 10 yılını dolduran kişilere kime dedim. Bakın E var. E, D'den neydi? Dolaylı tümleçti. O zaman benim öge sıralanışım hangi şıkta? Bakıyorum C şıkkında. Yer tamlayıcısı nesne, yüklem. Diğer şıkka geçiyor, diğer soruya geçiyorum hemen. Kardeşimi dünyanın en tatlı insanını özledim cümlesinde ara söz hangi ögenin açıklayıcısıdır? Şimdi böyle bir soru görürseniz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Ara söz hangi cümlenin açıklayıcısıdır diyorsa ögesini ayırıyoruz. Hangi ögeyi açıklamak için verildiyse o kabul ediyoruz. Hemen bakalım. Kardeşimi dünyanın en tatlı insanını özledim. Özledim ne? Yüklem. Kimi özledim? Kardeşimi. Kimi dediysem burası nedir? Belirtili nesnedir. Dünyanın en tatlı insanını derken ben neyi açıklıyorum? Neyin ara sözü bu? Neyin açıklayıcısı? Kardeşimi. Kardeşim neydi? Belirtili nesnemde o zaman neyi açıklamış? Belirtili nesneyi açıklamış. Yani nesne benim cevabım. Hemen diğer soruma geçiyorum. Hemen aşağı inin dedim. Cümlesini aşağı kelimesi hangi ögedir demişim. Bakın bu soruya birkaç kere daha denk geldiniz. Neden? Çok düşebileceğiniz bir yer. Düşmeyin diye tekrar tekrar size soruyorum. Lütfen artık siz çözebiliyor olun. Ben okurken siz deyin ki ah ben bunu yapabiliyorum. Şimdi hemen aşağı inin dediğimde benim yüklemim ne? İnin. Nereye inin diyorum? Aşağı diyorsunuz. Bakın nereyi demiyorum. Nereden demiyorum. Yani nereyi deseydim bir i eki alsaydı o zaman ne olacaktı? Neyi kimi olsaydı nesne olacaktı. Neyi kimi demediysem nesne değil. Aşağıya dememişim. Dikkat ederseniz ek de almamış. O zaman dolaylı tümleç de değil. Direkt ek almamış hali düz şekilde veriyorsa nereye in dediğimde aşağı diyorsanız bu zarf tümlecidir.
Lütfen buraya çok dikkat edin. Bak ne dedim? Direkt ek almamış hali. Ek almamış hali aşağı yukarı gibi kelimelerde nedir? Ek almadıysa zarf tümlecidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümle dışı unsur vardır? Cümle dışı unsur nedir? Cümlenin ögelerinde öge olarak alamadığımız, sorusunun olmadığı, işte bağlaç olabilir, seslenme hitap olabilir gibi, eğer bir şeyin açıklayıcısı değilse ara söz olabilir gibi şeylerle. Bunları anlatmıştım konu anlatımında. Bence biliyorsunuz. Artık biliyor olun. Bir yerlere de not etmiş olun lütfen. Cümle dışı unsur vardır diyorsak ne yapıyoruz? Hemen cümlelerimizi okuyoruz. Çocuklar bugün gelmedi. Gelmedi ne? Yüklem. Gelmeyen kim? Çocuklar ne zaman? Bugün nedir? Zarf tümleci. Burada cümle dışı unsur var mı? Bir bağlaç, herhangi bir şey, seslenme, hitap yok. O zaman burada değil. Gençler yaşlı kadına yardım etti. Bakın yardım etti, yüklem. Eden kim? Gençler. Özne kime? Yaşlı kadına. Kime dediğim için dolaylı tümleç alıyorum. Çocuklar, derslerinize düzenli çalışın. Size böyle bir şeyle gelsem size hitap etmiş, seslenmiş olmuyor muyum? Çocuklar, derslerinize düzenli çalışın ki öyle yapın. Burada ne var? Bir seslenme hitap var. Seslenme hitap cümlesi varsa, kelimesi varsa ben ne alıyordum? Cümle dışı unsur alıyordum. Bakın bir üst cümlede de yine böyle gençler, çocuklar gibi koydum. Aynı şey gibi duruyor ama onlar dikkat ederseniz bir öge. Ama burada bir seslenme hitap var. O yüzden bunu ne yapıyorum? Cümle dışı unsur kabul ediyorum. Cevabım burası. Diğer şıkkı da sizin için yapayım. Adam çok yorgundu dedi. Yorgundu. Yorgun olan kim? Adam ne kadar çok diyorsunuz. Burada da yine yok. Şimdi öge sorularımızı beraber bitirdik. Konu anlatımı yaptık. Sorularımızı çözdük. Hepsini de detaylıca size anlattım. Bence artık yapamayacağınız bir öge ayrımı yok. Yine herhangi bir sorunuz olursa ya da isteğiniz olursa aşağıda bize belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.